Bu sistem bozulursa dünya patlar. Görünmeyen sistem, dünyanın basın vanaları. Volkanlar sadece yıkım değil, gezegenin güvenlik mekanizmasıdır. Dünyanın içi dev bir basınç kazanı gibidir. Manto katmanında 1000 santigrat derecenin üzerinde sıcaklık. Sürekli hareket eden magma ve bitmek bilmeyen gaz üretimi. Bu basınç dışarı atılmazsa sonuç kıtasal ölçekte felaket olurdu. İşte volkanlar tam burada devreye girer. Volkanlar mantodaki gazları düzenli şekilde salar, yer kabuğunun çatlayarak dağılmasını önler. Eğer bu sistem olmasaydı, yer kabuğu bir noktada değil, her yerden aynı anda parçalanırdı. Atmosferin inşası. Bilim insanlarına göre ilk atmosfer okyanuslardaki su. Karbondioksit döngüsü. Hepsi volkanlardan çıktı. Yani volkan olmasaydı havada olmazdı, suda. Dünyanın soğutma sistemi. Lavlar sadece yakmaz, denge sağlar. Isıyı yüzeye taşır. İç enerjinin kontrollü boşalmasını sağlar. Gezegenin ateşini düşürür. Kısaca, volkan eşittir dünyanın radyatörü. Volkanlar dursa ne olur? Eğer tüm volkanlar aniden dursa, mantoda gaz birikir, basınç artar. Yer kabuğu zayıflar. Tek bir mega kırılma olur. Kıtasal çapta patlamalar başlar. Bu bir Hollywood senaryosu değil. Jeofizik modeller bunu teorik olarak doğruluyor. Asıl şok edici gerçek. Volkanlar yıkıcı değil, düşman değil, tehdit değil. Onlar olmasaydı dünya yaşanabilir olmazdı. Asıl korkmamız gereken şey volkanların patlaması değil, susması. Dünyayı yok edecek şey ateş değil. Ateşin hiç çıkmaması. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.